Dün İstanbul'da yapılan mhp ve AKP hariç bütün siyasi partilerin destek verdiği İsrail'e lanet, Filistin'e destek mitinginde bütün siyasi parti liderleri Trump'la görüşecek olan Tayyip Erdoğan'a bir takım telkin ve tavsiyelerde bulundular. Benim de Tayyip Erdoğan'a bir önerim var. Hatırlayacak olursanız Tayyip Erdoğan iktidara gelmek adına gerekirse papaz cübbesi giyeriz demişti. Yahudiler de bu cesaretinden dolayı kendisine daha önce Yahudi olmayan hiç kimseye verilmemiş olan Yahudi Cesaret Madalyası vermişlerdi. Erdoğan bu madalyayı iade ederim, dımdızlak kalırsınız şeklinde bir tehditte bulunabilir. Öte yandan Tayyip Erdoğan dışarıda böyle konuşuyor ama Trump'ın elini 5 dakika sıkmak için neler neler yapıyor, yalvarıyor şeklinde konuşmalar yapan kişinin görevden alınmasını talep etsin.
Benzer kaliteli içerikler için lütfen Bekir Öztürk YouTube kanalını takip edin. Esenlikler.